Bir bayan şahıs bıçaklanması sonucu şehit olmuş. Olay yerine cinayet masası ve olay yeri inceleme gelip buyurun efendim. Tamam.
Genç adam konuştukça intikam. Her cinayet ardında bir iz bırakır. Ve her çözüm bir ipucuyla başlar. Gerçek bir cinayet öyküsü. İzlemeye hazır mısın?
İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam tüyler ürperten bir aşk hikayesiyle karşınızdayız. Lise öğrencisi genç ve güzel kuzenine aşık olan ancak karşılık bulamayan bir gencin dramını ekranlarınıza getireceğiz. Karşılıksız bir sevginin neden olduğu çılgınlık nasıl bir cinayete dönüştü? Bu ilginç hikayemizi hep birlikte izliyoruz.
Bırak beni, senden nefret ediyorum.
Bir de küçük bir ev tutarız. İki oda olsa da bize yeter. Eşyalarını da sen seçersin.
Mobilyalarımız rengarenk.
Sen nasıl istersen öyle olsun. Hele bir okulun bitsin de.
Of, okul deme bana. Annemlere zayıfım geleceğini söyledim. Babam deliye döndü.
Kaç sayfın var?
İki tane var.
Takma kafana, sen yaparsın canım.
Saat kaç oldu Taner? Geç kalırsam evle popo